Ben sabah saatin yok sabahın neydi lan? Ben sabahın al hayır. <laughs> Ben sabahın altı otuz beşinin otuzunda. Saati o kadar taktım ki asıl espriyi unuttum. Neyse. Evet. Altı buçukta iş. Lan sesim iyi geliyor mu ki? Neyse keseriz olmadı. Bir daha söyleriz. Altı buçukta ama nereden bileceğim ki? İşten çıktım, tamam mı? Altı buçukta işten çıktım. Şimdi eve gideceğim, sonra koşuya çıkacağım. Okey. Evet, normalin aksine e, gece kurt adam değil de iri sıçanları avladım. Instagram storylerime bakanlar e, sıçan avından görüntüler görebilir. Kanıtlarımız orada. Aa, ha, şimdi Kansaban altı buçukta sen yatağında uyurken işten çıkıyor. Üst geçitlerden geçiyor böyle çevre yolları falan. Ama bundan beş yıl sonra Kansaban, bundan beş yıl sonra Kansaban yayınını açtığında böyle olmayacak. Geriye döneceğiz ve bu salak videoya bakacağız. Benim sesime ne oldu? Benim sesim. Oğlum niye inceldi lan bu kadar? sekiz dokuz dereceyi gördüm böyle. Bunu daha yeni giydim ha. Bak bunu daha yeni giydim. Hep şey vardı. Kısa kollu vardı. Ee, kolay değil. Zor hayat. Ama Kansaba'nın e, şeye ermesi için, hak ettiği, hak ettiği, <laughs> ait olduğu yere ulaşması için buralardan geçmesi gerekiyor. Tam sen? Ya ileride diyeceğim ki vay Kansaban sen zamanında ne gece on iki on üç saat çalışıp sabah mı çıkıyormuşsun işten diyeceğim. İleride ben de diyeceğim ki ee, seyirci, chat, ya ben öyle bir Kansaban'dım diyeceğim. Üstelik normal bir iş değil yani. Ha? Normal bir iş değil. Oğlum videonun başında söylediklerim duyulmuş mudur ya? Dur bir bakayım. Oo manzara. Oh yeah. Oh yeah. İşte o gün geldiğinde sen o yatağın yorganın içindeki çocuk, ağlayan çocuk var ya sen. Sen çocuk.
Diyeceksin ki vay Kansaban yayın açmış. Kansaban öyle bir şey söyledi ki abi günüm oldu diyeceksin. Vay diyeceksin, hayat bitmemiş ya. Oğlum ne var hayat, hayat böyle bir şey değil ya. Hayat çukurun dibi değil ya. Ya hayat düz bir çizgi değil ya. Ya çıkışlar yüksek, tümsekler var, zirveler var. Küçük küçük, büyük küçükler var diyeceksin. Bu adamdaki bu şey ne diyeceksin ya, bu en- enerji? What the fuck diyeceksin yani. Bu adam beş yıl önce gitmiş karanlık dehlizlerde e, varlığı çoktan unutulmuş e, eksi yedinci katlarda terk edilmiş binaların en alt alt katlarında aa, böyle birbirinden çok uzak olan blokları birleştiren yeraltı tünellerinde fa sıçan ve kurt adam avlamış. Sabaha kadar soğukta o yerin altından böyle e, fayansları bir o koridorlardaki duvarları çatlatarak akan böyle boruları patlatmış buz gibi sularda yıkanmış bu adam. Vay amık diyeceksin. Ben niye moralimi bozuyorum ya diyeceksin. İşte bu da sana ders olsun evlat. beş yıl sonrasına motivasyon gibi oldu. Ya eminim bundan beş yıl sonra ben burada e, bu cümleleri kurduğuma hayret edeceğim. Ne yapacaksın biliyor musun? Çok kasmayacaksın. Benim sesime bir şey oldu. Benim sesime gerçekten bir şey oldu. Çok uzattım ya. Tamam, gidiyorum. Ama seni hiç affetmeyeceğim. Ve e, e.